Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Kıymetli takipçiler, MİT'ten Metina'da iki ayrı operasyon, beş kişi öldürüldü. MİT tarafından İran kuzeyindeki Metina'da gerçekleştirilen iki ayrı operasyonda P K K K C K mensubu beş terörist etkisiz hale getirildi. Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından İran kuzeyindeki Metina'da gerçekleştirilen iki ayrı operasyonda P K K mensubu beş terörist etkisiz hale getirildi. Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre MİT'in İran kuzeyindeki terör operasyonları sürüyor. MİT'in Metina bölgesinde yedi Ekim ve on bir Ekim tarihlerinde gerçekleştirdiği operasyonlarda beş P K K K C K mensubu terörist etkisiz hale getirildi. İran kuzeyindeki Zap bölgesinde düzenlenen hava harekatında da iki terörist etkisiz hale getirildi. Değerli izleyenler, geçtiğimiz ay toplamda beş yüz altmış iki terörist etkisiz hale getirildi. Bu operasyonlarla toplamda yedi terörist öldürüldü. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.